Minecraft Yogbox serimizin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şunları bir düzeltelim hızlı bir şekilde. Çok da fazla geride bırakmayalım. Kardeşim keçi meçi uzak dur benden. Şurayı düzeltmem lazım. Ve bana hiç yardımcı olmuyorsunuz. Böyle iyidir bence. Burayı düzenleme gerek var mı? Bence gerek var. En azından bize de toprak gerekiyor. Oğlum kılıçla niye kırıyoruz? Lan. Ben de diyorum biz niye kılıçla kırıyoruz burayı? Sonra bizim inşaatçılar bana bas bas bağırıp diyor ki bize toprak lazım, o lazım, bu lazım. Normalde toprağı aslında ben dedim. Normalde bizim ormancımız yani ona ormancı mı deniyordu? Bir şey deniyordu. Onun halletmesi gerekiyordu ama bizim ormancı herhalde şey olmadı. Hiç ormancı almadık galiba bize. Ben hatırlamıyorum çünkü. Şimdi bizim inşaatçıların yerini bizim bir bulmamız gerekiyor. Bir dakika. Onlar şu anlık kalsın. Bak şu eleman geziyor gene. Bunlar bitirememiş mi burayı? Tamam, cam falan bulur onlar. Çok da önemli değiller. Buraya toprakları, taşı falan bırakıyorum. Bunları çünkü lazım olacak şeyler. Tabi çerçöpü bizim envantere şu sandığa atmamız lazım. Tabi inşaatçılar gelip yine buradan istediği şeyi alabiliyorlar. İlla benim şey yapmama tabii ki de gerek yok. Elmaya attık, tohum. Bunları atıyoruz. Deriye attık. Demir kask. Demir kaskı bırak şuraya. Barutu da bırak. Taş, kağıt, kemik her şeyi bırak buraya. Obsidian'ın sanki yeri başkaydı ya. Obsidian yeri orada. Başka? Oğlum burada da obsidian var. Şimdi dur şunu alıp oraya koyalım o zaman. Sonra karışıyor bunlar. Envanter tamam gibi bir şey yapmış. Toprak. Yer toprağı yine alırlar gelip buradan. Toprak onlar çok önemli şeyler değiller. Toprağı, ipi, kömürü bırak. Kalanları almaya gerek yok zaten. Şimdi başka ne yapabileceğimizi düşünüyorum. Bak buradan ne aldı mesela? Bir şey aldı mı? Bak bura niye bomboş? Çünkü şu arkadaş geziyor, buradakileri aldı bile. Bunun ihtiyacı olan şeyleri bıraktı bizim elemanın. Sonrasında bakıyor çevreye derken şuraya bir düzeltmemiz gerekiyor değil mi? Şuraya kadar bir düzenle bakayım sen. Oğlum niye ha ha deyip duruyorsun ha? Şuraya şöyle bir düzenlesek bize yeter diye düşünüyorum. En azından ufak tefek yerine toprak geçecektir.
I'll take care of it.
Şuraya kadar tamamız. Şimdi ben bir şey merak ettim. Biz şimdi şu kılıcı ne efsun basabiliyoruz? Bize toplam kaç level gerekiyor? Öğrenmem gereken şey şu. Keskinlik ve kırılmaz basacağımız takdirde ne kadar XP lazım? Ev nerede? He, burada. Bize toplam ne kadar gerekiyor onu öğrenmem lazım. Bir de yeni avcılar yapmaya gerek var mı? Biraz daha avcıya ihtiyacımız var mı? Merdivenler bunda mıydı? Merdiven burada yok. Kırık taşlardan merdiven yapılabilir tabii ki. Şunu ben bir öğreneyim de bir aradan çıkaralım şunu da.
Şimdi kılıcı koy kanka şuraya. Bize ne lazım? Keskinlik 5. Bir de ne lazım? Alevden çehre alabiliyor muyuz? O bir dakika bak. Sadece şunun için bak. Sadece bir tanesi için bu gerekiyor. Yalnız bunda kırılmazlık yok galiba. Evet, kırılmazlık yok. Onu alamıyoruz. Alevden çehre bak. Çok işimize yarar. 48 seviye lazım. Buna niye kırılmaz veriyor? Ganimet de verebiliyoruz. Oo bir dakika. Bayağı bir şey verebiliyormuşuz ha. Ben onun farkında değilim. Hepsini versek ne kadar level yapıyor? 86. 86 olana kadar kim bilir kaç gün geçecek zaten. Bana keskinlik 5 ile şey lazım. Alevden çehre lazım. Diğerleri önemli değil. 48 seviye kasmamız gerekiyor. Onu nerede kasabiliriz? Yani yakında bir yerde kasabileceğimiz bir yer. Benim hatırladığım yok. Yani direkt 48'e kasabileceğimiz bir yer yok. Ama yavaş yavaş kasılabilir tabii. Niye kasılmasın ki? Çok da acelemiz yok zaten. Yani elinde er ya da geç yapacağımız şey o. Ona emin olabilirsiniz. Şuraya bir ev yapmışız. Şuralara ev yapılmış. Buralarda ev yapılmış mı? Şu yüksek ihtimalle avcının evi. Şuradan suya atlasak canımız kesinlikle gidecektir. Ama yapacak bir şey yok. En hızlı böyle gideriz. Baltamız var mı? Var. Şunlarla uğraşacaktım ama vazgeçtim. Uğraşmayacağım ama düzeltilmesi lazım şunların. Biraz can gidecek. Yapacak bir şey yok ona. Şuradakilerden başlayalım kazmaya. Oğlum. Şurada yağmur yağmıyordu. Bir anda da bastırmazsın kral böyle. Bayağı gitmiyor ki zaten bu. Şunu şöyle ben bir alayım. Oğlum bir yerde kar yağıyor, bir yerde yağmur yağıyor la. Şuraya baksana bak. Burada kar, burada yağmur. Aralarında kaldık la. Neyse yapacak bir şey yok. Ne kadar tohum attı 10 tanesi? 12 tane. Artı 2 tohum atmış. Güzel. Şimdi şurayı aldık. Abi burada bir karlı yer var la. Yani şuralara açılır mıyız bilmiyorum ki ya. Açılsam oyun bozulur mu ondan korkuyorum yani. Bize bozulduğu zaman geri çözmesi de sorun oluyor bunları. Bu yağmur tahmini ne zaman biter la? Biz bu yağmurlu havada kaldık da. Neyse dur bakayım neler yapabiliyoruz. Bizim burada eleman varmış normalde. Bak mesela buraya gelip kimse buraya çalışmamış bile. Bunlara niye çalışmamışlar acaba? Gerçi biri gelip burada çalışmışlar galiba. Sanırım yeni insanlara ihtiyacımız olduğu için. Yeni evler yapmamız lazım işçi için. Onu fark ettim şu an. Ne yapıyorsunuz siz orada?
I get to.
Ne yapsak, madene falan mı insek anlamadım ki. Buradan biz madene bir yere inek ya. Bu yağmurlu hava bizi çok kötü etkiledi. İn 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 in. En azından diyeceğim ama bizde meşale yok. O zaman şurada inelim. Tamam, biraz dışarıyı duymasak da olur. Hem biraz da burada bir zaman geçirmiş oluruz. Şuralara bir tık daha kıraymış. Böyle daha seri gidilirmiş ama. Oğlum buraya kadar niye kırıp da burayı bıraktınız onu anlamadım ben. Sanki bir dakika şurada bir şey gördüydüm ben, bir dakika. Buradan aşağı mı iniyor? Nereye oraya? Buradan değil. Oğlum burayı kazmış bir de yarım bırakmış la. Aşağıyı görebiliyorum da bu nasıl oğlum, o nasıl olmuş onu da anlamadım. Şimdi yukarıda çıkamıyoruz. Şuradan mı ineceğiz? Bunun çevrede bir şey var mıdır acaba ya? Normalde bak, istesem bak normalde arasam demir bulamam bu arada. Şansımızı iyi bulduk. Tamam, demir almış bu. O bir dakika ver şunu da. Almış bulundu. Gidip kanka o zaman şu şeyleri halledeyim ya. Bu bizim normalde vergi var ya, bizim vergi olayı var ya. Şu vergileri ben bir alayım. Ondan sonra evet, yağmur devam ediyor. Şu vergi olayını bir alalım biz, onları ben bir çevireyim bakayım bir şeye. Bizim belediye binası şurada. Hemen vergi olayını çözelim şuradan. Bizim money. Money nereden? Şuradan money'i çözüyorduk. Sen money aldık, ne kadar geldi? Toplam bu kadar gelmiş. İki tane de demirimiz var. Şundan mı geliyor ses acaba? Bayağı bir ses geliyor çünkü. Hemen bankadan bir çözelim şunu. Banka zaten direkt burada. Bunun kaça birdi bu? Ha, 20'ye 1. Bir adet daha alıyoruz. 4 tane elmas. İyi. Hiç yoktan iyidir. Normalde uyumayacaktım ama şimdi uyumak zorundayım. Çünkü hava durumu bölümü ciddi etkiledi gördüğüm kadarıyla. Bu bölüm çok da bir şey yapamadık. Aylak aylak gezdik. Bazı şeyleri falan takip ettik, kontrol ettik. Ha, burası karın olduğu yer.
Biz niyeyse yatağı en tepeye koyduk derken. Oo, karlı alan. Valla oğlum bu ne la, bak bak. Bak şurası kar, şurası yağmur. Çok garip bir ortam var şu an. Bir de karın ortasında uyuyoruz kanka. O daha da garip şu an. Kar yağsın da yağmur. Yağmur problem. Oğlum karla yağmur ikisi aynı anda gitti la. Keşke kar olaydı. Yağmur dedi, keşke kar olsaydı. O zaman şöyle yapalım. Bu bölüm bu kadar olsun. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Tabi buraya kadar bölümü izleyip de videoyu beğenip serileri beğendiyseniz en azından bir beğeni bir de takibinizi alırım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.